Bugün sizlerle kahvaltılık e, meze olarak da kullanabilirsiniz. Böyle kapya biberden ekşileme yaptım. Kapya biber ekşilemesi. E, buyurun yapım aşamalarına geçelim.
bir kilo biber kullanıyorum. Biber eşkilemesi için beş adet kullanacağım. Kalan biberlerimi de e, buzluğa atacağım ben. Kapya biber, közlenmiş kapya biber buzlukta nasıl muhafaza edilir o videoma da göz atabilirsiniz. Bu şekilde tamamını e, közleyeceğim biberlerimin. Öncelikle baş kısımlarını kesip e, içindeki tohumlarını temizleyeceğim bu şekilde. Şöyle kesiyoruz. Ve tohumlarını çıkardım. Hepsinin içerisini temizledik. Bu şekilde daha kolay oluyor arkadaşlar. iki yüz kırk veya iki yüz otuz derece, artık fırınınızın en yüksek derecesi hangisi ise o derecede közleyebilirsiniz biberlerimizi. Güzelce közleyelim. Önceden ısıt-, ısıtıyoruz fırınımızı. Isınmış fırına gönderiyoruz. Ben beş adet e, biber kullanacağım közleme için. iki kişilik yapacağım. Eğer daha fazlaysa kişi sayınız ona göre çoğaltabilirsiniz.
Biberlerimiz kısa bir sürede közlendi. Şu an çok sıcaklar. Biraz soğuduktan sonra kabuklarını soyacağım. Kapya biberlerimin tamamını soydum. beş adet kapya biberimizi şöyle bir araya aldım hepsini. Hepsini birlikte doğrayacağım. Bu şekilde doğrayalım. İsterseniz ikisini üçünü bir de doğrayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde tamamını bu şekilde doğrayalım. Biber ekşilememizi yapalım. beş adet kapya biber kullandık. Közlenmiş kapya biber. Bu şekilde. iki diş sarımsağım vardı. Onu da sıktım ben sarımsak sıkacağıyla. Arkadaşlar bunu kahvaltıda e, tüketebilirsiniz. Yemeklerinizin yanına meze olarak tüketebilirsiniz. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Biraz tuz atıyorum. Çay kaşığıyla ucuyla biraz attım. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz şöyle kuru nane atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Nar ekşisinden de ilave edeceğim. Yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz nar ekşisinde. Arkadaşlar kanalımda e, kapya biber nasıl közlenip dondurucuya atılır, nasıl muhafaza edilir onu da e, paylaşıyorum. Onu da göz atabilirsiniz. İçerisine de su ekleyelim. Bir su bardağı suyum var. Yeteri kadar ekleyeceğim. Şöyle kaşığımla da karıştıralım.
Bu şekil çok kolay, pratik. Ee, yazın böyle kapya biberi közleyip hemen yapabilirsiniz. Kışın da söylemiş olduğum gibi dondurucudan közlenmiş kapya biberinizi çıkartıp rahatlıkla yapabilirsiniz bu tarifi. Yarım su bardağı su kullandım ben. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, yeni videoların gelmesi için beğeni ve yorumlarınız çok önemli ve çok değerli benim için. Ee, denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.